Bakın burada peygamberlerin Allah'a karşı nasıl tevekkül ettiğini de iyi görebiliyoruz. Lakin bugün Müslümanlar arasında baktığımızda maalesef tevekkül tanımında dahi, tevekkül inancında dahi hala eksiklerin olduğunu görebiliyorsunuz. Bugün Müslümanlar arasında dahi hala çalışmayıp niye çalışmıyorsun diye sorduğunuzda Allah rızka kefil değil mi diyen insanların olduğunu görebiliyorsunuz. Bu inanç ne peygamberlerin inancı kardeşlerim ne de Allah subhanahu ve teala böyle bir tevekkül inancı bizlere açıklamıştır. Peki bizler tevekkül ehlinden olabilmemiz için, tevekkül hali içerisinde olabilmemiz için ne yapmamız gerekir? Hangi şeyleri yerine getirdiğimizde bizler tevekkül ehlinden olanlardan sayılırız? Bakın, bir insan tevekkül hali içerisinde olabilmesi için şu üç tane şeyi kendisinde barındırması gerekir. Birincisi, elinden geleni ortaya koymak. Elinden ne geliyorsa, bir işe karar verdiğinde, azmettiğinde ne yapabiliyorsan yapacaksın. Ondan sonra Allah'a tevekkül edeceksin. Bir insan eğer ki bu birinci hali yerine getiremiyorsa o insan yiyici olanlardan, bedavacı olarak isimlendirdiğimiz insanlardan addedilir. Bakın İmam Buhari rivayet ediyor. Yemen ehli Mekke'ye hac etmeye geldiklerinde yanlarına azık almazlardı. Ve derlerdi ki nahnul mutevekkilun, bizler Allah'a tevekkül edenleriz. Yani yanlarına azık almayarak Allah'a tevekkül ettiklerini iddia ediyorlardı. Mekke'ye geldiklerinde ise Mekke'deki insanlardan kendilerini doyurmaları için azık istiyorlardı. Allah bunun ardından hemen ayet indirdi. Dedi ki فَتَزَوَّدُوا فَاِنَّ خَيْرَ زَادِ التَّقْوَى. Azık edinin, şüphesiz azığın en hayırlısı takvadır diye buyurdu. Yine Allah subhanahu teala Meryem Aleyhisselam'ın kıssasını anlatırken Meryem Aleyhisselam hamilelik halindeyken zorluk çekiyor, acı çekiyor, bir hurma ağacına yaslanıyor. Allah subhanahu teala ayetin devamında diyor ki فَنَادَاهَا مِنْ تَحْتِهَا أَلَّا تَحْزَنِي وَقَدْ جَعَلَ رَبُّكِ سَرِيًّا. Altından bir ses geldi, dedi ki üzülme, Rabbin senin için ırmak kıldı altından. Ayetin devamında ve huzzi ileyki bi ciz'in nahle. Sana yakın olan bu hurma ağacının dalını şöyle bir kendine doğru sirkele. Tusaqit aleyki rutaben ceniyye. Üzerine taze hurmalar düşecek. Bakın Allah subhanahu teala Meryem aleyhisselam o kadar acı çekmesine rağmen, bu kadar zorluk çekmesine rağmen onun üzerine o bir iş yapmadan onun üzerine meyveleri indirmedi. Bilakis ondan da bir ağacı sirkelemesini, elinden geleni ortaya koymasını istedi. Bir insan zaten bu şekilde yapmayıp kendisini tevekkül ehlinden addediyorsa o insan ne peygamberlerin hayatını anlamıştır ne de Allah subhanahu teala'nın kitabını anlamıştır. İkinci hal, sonucu Allah'a bırakmak. Sonucu Allah'a bırakmak. Eğer ki bir insan bu ikinci hali de yerine getirmiyorsa o zaman yapmış olduğu işlerin sonucunu kendisi sayesinde olduğunu sadece kendisine bağlamıştır. Bu da Allah muhafaza etsin insanı kendi nefsini ilah edinmesine götürür. Bakın Allah subhanahu teala bizlere Karun'un kıssasını anlatırken Kavmi ona diyor ki Allah'ın sana vermiş olduğu büyük nimetler karşısında ahiret yurdunu talep et. Ahiret yurdunu arzula. O da diyor ki Kâle innemâ utituhu alâ ilmin indi. Bu bana verilenler, bu bütün servetim benim yanımda olan bir ilim, benim yanımda olan maharet, bir yetenek sayesinde verilmiştir. Düşünün, Allah subhanahu teala ona o kadar servet vermiş ki ayette Allah subhanahu teala onun servetinin, hazinelerin anahtarlarını sizden güçlü bir topluluk taşıyabilir diyor. Yani o kadar büyük bir servete sahip ve bu servete sadece kendi çabasıyla, kendi maharetiyle ulaştığını iddia ediyor. Bu insanı kardeşlerim tevekkül ehlinin olmaktan çıkarır. Üçüncüsü, takdir edilen sonuca rıza ve teslimiyet göstermek. Bir insan eğer ki Allah subhanahu teala'nın kendisi için takdir ettiğine rıza göstermiyorsa, teslim olmuyorsa o zaman o insan Allah'a menfaat üzere ibadet ettiğini, kulluk gösterdiğini ortaya koyar. Bakın ayette Allah subhanahu teala diyor ki وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللّٰهَ عَلَى حَرْفٍ. İnsanlardan bazıları Allah'a kıyısından, köşesinden ibadet ederler. Yani ayakları sağlam olmadan şüphe içerisinde ibadet ederler. فَاِنْ أَصَابَهُ خَيْرٌ اطْمَأَنَّ بِهِ. Şayet ona bir hayır isabet ederse bununla mutmain olur. Kendisine yeterli gelir. وَاِنْ أَصَابَتْهُ فِتْنَةٌ اِنْقَلَبَ عَلَى وَجْهِهِ. Şayet ona bir fitne, bir sıkıntı isabet ederse gerisin geriye döner. Hasira dünya vel ahire. Böylece dünya ve ahiretini de kaybetmiştir. Zâlike huvel husranun mubin. İşte bu apaçık hüsrandır. Bakın ayetlere ve hadislere baktığımızda o zaman tevekkül ehlinden olabilmemiz için, tevekkül hali içerisinde bulunmamız için 3 tane şart gerekiyor kardeşlerim. Birincisi, elimizden geleni ortaya koymamız gerekir. İkincisi, sonucu Allah'a bırakmamız gerekir. Üçüncüsü, bizim için takdir edilen şeylere rıza ve teslimiyet göstermemiz gerekir. Bu şekilde olmayan bütün herkes Allah subhanahu wa teala'ya karşı tevekkül ehlinden olması sadece bir iddiadır. Bunu getirenler işte peygamberlerin yoluna tabi olmuş tevekkül ehli olan insanlardır. Buralara baktığımızda kardeşlerim, bu manalara baktığımızda o zaman buradan şunu görüyoruz. Tevekkül öyle hemen öğrenilecek bir şey değildir. Tevekkül zamanla öğrenilen bir şeydir. Bir insan Allah'ı ne kadar çok tanıyorsa o kadar Allah'a tevekkül eder. Bir insanın Allah hakkındaki bilgisi ne kadar azsa Allah'a karşı tevekkülü de o kadar azdır. Bakın Allah subhanahu ve teala bizlere Kur'an'da peygamberlerin kıssalarını anlatırken onların Allah'a tevekkül etmelerini bizlere nasıl anlatıyor? Allah subhanahu ve teala Hud aleyhisselam'dan bizlere haber veriyor. Diyor ki min dunihi fekiduni cemi'an thumma la tunzirun. Ey topluluk, sizler hep beraber bir araya gelin ve bana göz açtırmayın. İnni tevekkeltu alallahi rabbi ve rabbikum. Şüphesiz ben benim ve sizin Rabbiniz olan Allah'a tevekkül ettim. Ma min dabetin illa huve ahizun binasiyetiha. Yeryüzünde hiçbir canlı olmasın ki muhakkak onun perçeminden tutar o Allah.
Bakın Hud aleyhisselam kavmini karşısına aldı ve onların kendisine ne yapacağını bilmesine rağmen onlara karşı hiçbir şekilde geri durmayarak onlara hakkı haykırmaya başladı. Peki niye Allah subhanahu teala yani niye bu şekilde yaptı? Çünkü Allah'a tevekkül ettiğini söyledi. Niye peki Allah'a tevekkül etti? Çünkü Allah bütün yaratılanların, bütün canlıların perçeminden tutandır. Yani bütün hepsinin kontrolü Allah'a aittir. Allah'a tevekkül etti ki çünkü o inandı ki Allah subhanahu teala hiçbir kafiri Müslümanların üzerinde galip getirmez. Eğer ki o hakkıyla Allah'a tevekkülünü ortaya koyarsa Allah'ın da ona yardım edeceğini, Allah subhanahu teala onu muzaffer kılacağını inanmıştı. Demek ki Allah'a tevekkül etmesi Allah'ı ne kadar tanıdığından ötürü olduğunu bizlere gösteriyor. Yine bakın Allah subhanahu teala başka bir ayette diyor ki وَلَاِنْ سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ لَيَقُولُنَّ اللّٰهِ. Onlara yeri ve gökleri kim yarattı diye soracak olsan muhakkak ki Allah diyecekler. Kul eferaeytum ma ted'ûne min dunillah. Allah'ın dışında dua ettiklerinizi görüyor musunuz? İn eradeni Allahu bidurrin ma hunne kâşifâtu durrihi ev eradeni bi rahmetin hel hunne mumsikâtu rahmeti. Şayet Allah subhanahu teala benim için bir zarar irade etse onlar Allah'ın bana zarar olarak kılmış olduğunu takdir ettiğini kaldırabilirler mi? Ya da Allah bana bir rahmet irade etse onlar Allah'ın rahmetini engelleyebilirler mi? Kul hasbiyallah, de ki Allah bana yeter. Aleyhi yetevekkelü mutevekkilun. Tevekkül edenler yalnızca ona tevekkül etsinler. Yalnızca Allah'a tevekkül etsinler. Bakın Allah subhanahu teala niye tevekkül etmemiz gerekir? Çünkü zararı ve faydayı veren Allah'tır. Allah bir insana, bir topluluğa zarar vermek istediğinde bütün insanlar bir araya gelse de Allah'ın zararını asla engelleyemezler. Yine Allah bizlere bir fayda vermek istediğinde bütün insanlar bir araya gelse de Allah'ın faydasına engel olacak değillerdir. Yine Allah subhanahu teala niye tevekkül etmemiz gerekiyor? Ayette diyor ki Allah subhanahu teala yerleri ve gökleri yaratandır. Demek ki bizler Allah subhanahu teala'ya tevekkül ederken tevekkülümüzün artmasına sebep olacak şey Allah'ı ne kadar çok tanıyorsak o kadar da tevekkülümüzün artacağını gösterir. Demek ki iş kardeşlerim Allah'ın El-Vekil ismine iman ederken El-Vekil isminin sorumluluklarını, tecellilerini iyi anlayabilmek için, bunu hayatımıza tatbik edebilmek için Allah subhanahu teala'yı en iyi şekilde tanımamız gerekir. Rabbim kendisine en güzel şekilde tevekkül eden, Allah subhanahu teala'nın El-Vekil ismine karşı en iyi şekilde sorumluluklarını yerine getiren kullarından eylesin. Rabbim El-Vekil ismiyle sadece kendi dini için eziyet gören, esaret altında olan, cezaevlerinde işkenceler gören kardeşlerimize İbrahim aleyhisselama nasıl ki ateşi selamet ve serin kıldığı gibi bu kardeşlerimiz de acil bir şekilde onların bu esaretten, bu sıkıntılardan, bu işkencelerden kurtulduğunu bizlere göstermeyi nasip etsin. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil.